Herkese merhaba. Başa baş noktası ile ilgili açıklamalarımıza üçüncü videomuzda da devam ediyoruz. Bu videomuzda nakit başa baş konusunu işleyeceğiz. Normal başa baş noktası hesaplanırken esas alınan sabit giderler nakdi olmayan sabit giderleri de kapsamaktadır. Ancak nakit başa başta sadece nakit çıkışı gerektiren giderler esas alınır. İşletmenin buradaki amacı nakit çıkışı gerektiren sabit giderleri karşılamak için gerekli satış düzeyini hesaplamaktır. Bu nedenle nakit sabit giderler, sabit giderler eksi nakit çıkışı gerektirmeyen giderler şeklinde ifade edilir. Bizim A A C firmamızın, P B marka e, webcam üreten A A C firmamızın iki bin yirmi iki yılına ilişkin toplam tahmini sabit giderleri altmış bin liraydı. Bu gideri altı bin lirasının amortisman gideri olduğunu kabul edelim. Amortisman gideri bir nakit çıkışı gerektirmeyen giderdir. Dolayısıyla işletmenin nakdi sabit giderleri altmış bin eksi altı bin elli dört bin T L'dir. O zaman ilk iki videoda esas aldığımız veriler üzerinden hareket edersek P B marka webcam için tahmini satış birim fiyatı yüz T L idi. Dolayısıyla satışlar yüz Q. Birim değişken maliyet kırk T L idi. Toplam değişken maliyet kırk Q. Sabit maliyet olarak da elli dört bin lira esas alınacaktır. Bu durumda nakit başa baş noktasına ulaşmak için gerekli satış adedi dokuz yüz adet olarak hesaplanacak. İlk videomuzda hatırlarsak P bir marka webcam için başa baş noktası hesapladığımız zaman e, başa baş noktasını bin adet satış adedi olarak hesaplamıştık. Gelir tablosunda verileri yerleştirdiğimiz zaman işletme dokuz yüz adet sattığı zaman birim satış fiyatı yüz T L, doksan bin liralık satış düzeyi söz konusu olacaktır. Ancak ilk videoda P bir marka webcam için normal başa baş hesapladığımız zaman gerekli satış düzeyi yüz bin T L idi. Değişken maliyet ise dokuz yüz adet söz konusu olduğu için Birim değişken maliyet kırk T L, otuz altı bin T L olarak hesaplanacaktır. Dolayısıyla katkı payı elli dört bin lira olarak hesaplanacaktır. Nakit sabit maliyetleri elli dört bin lira olarak hesapladık ve kar sıfır olarak hesaplanacaktır. dokuz yüz adetlik satış düzeyi işletmenin nakit sabit giderlerini karşılamak için gerekli satış düzeyidir. Diğer bir ifadeyle nakit başabaş noktasına ulaşmak için gerekli satış düzeyi. İşletmemiz nakit sabit giderleri esas alarak vergiden önce iki yüz kırk bin lira kar hedefi dediğinde ne kadarlık satış yapması gerektiğini araştırsın. Yine gelir tablosundan hareket edersek, vergiden önceki kar iki yüz kırk bin lira, sabit maliyet elli dört bin lira olduğu için katkı payı iki yüz doksan dört bin lira olarak hesaplanacaktır. yüz Q eksi kırk Q yani satışlar eksi değişken maliyetler eşittir katkı payı iki yüz doksan dört bin lira. Q da dört bin dokuz yüz adet olarak bulunacaktır. İşletme dört bin dokuz yüz adet satış gerçekleştirdiğinde iki yüz kırk bin liralık vergiden önceki kar hedefine ulaşacaktır. Ama bu hesaplama nakit sabit giderler esas alınarak yapılmıştır. Daha önceki ikinci videomuzda bu hesaplamayı yaptığımız zaman sabit maliyetler altmış bin lira olarak alınmıştı. O altmış bin liralık sabit maliyet amortisman gideri ve altı bin liralık amortisman giderini içeriyordu ve tutarı da altmış bin liraydı. Gelir tablosuna yerleştirdiğimiz zaman işletmemizin satış düzeyi dört yüz doksan bin lira olarak hesaplanacak. Toplam değişken maliyetler yüz doksan altı bin lira olarak hesaplanacak. Katkı payını iki yüz doksan dört bin olarak hesaplamıştık ve işletme vergiden önceki iki yüz kırk bin liralık hedefine ulaşmış olacaktır. İşletmemiz vergiden sonraki yüz elli bin lira kar hedefi için ne kadarlık satış yapması gerekmektedir? Vergi oranı yüzde yirmi. Gene ikinci videomuzda bu örneğimizi de yapmıştık. Ancak gene e, orada esas aldığımız sabit maliyetler amortisman gideri dahil sabit maliyetlerde. Burada biz gene nakit sabit giderleri esas alacağız. Vergiden sonraki kar belli olduğu için vergiden önceki kar eksi kurumlar vergisi yüzde yirmi olarak verilmiş. yüzde yirmi çarpı vergiden önceki kar eşittir vergiden sonraki kar yani yüz elli bin lira. Buradan vergiden sonraki kar yüz seksen yedi bin beş yüz lira olarak hesaplanacak.
Ödeyeceğimiz vergi de bunun yüzde yirmisi olacaktır. otuz yedi bin beş yüz T L olacak. Bu sonuçları gelir tablosuna yerleştirdiğimiz zaman vergiden sonraki kâr yüz elli bin lira olarak verilmişti. otuz yedi bin beş yüz vergi hesapladık. Vergiden önceki kârda yüz elli bin artı otuz yedi bin beş yüz, yüz seksen yedi bin beş yüz lira olarak hesaplanacaktır. Nakit sabit giderleri aldığı, esas aldığımız için elli dört bin rakamı yazılacaktır. Bu durumda katkı payı iki yüz kırk bir bin beş yüz lira olarak bulunacaktır. Gene satışa eksi değişken maliyetler yüz Q eksi kırk Q, iki yüz kırk bir bin beş yüz, Q da dört bin yirmi beş adet olarak hesaplanacak. dört bin yirmi beş adedi esas alarak gelir tablosu düzenlediğimiz zaman işletmenin satışı dört yüz iki bin beş yüz, toplam değişken maliyetlerde yüz altmış bir bin lira olarak hesaplanacağı zaman katkı payı iki yüz kırk bir bin beş yüz ve vergiden sonraki net kar yüz elli bin lira olarak hesaplanacaktır. İki başa baş yaklaşımının sonuçlarını karşılaştıralım. Birinci videomuzda P bir marka webcam için normal başa baş, başa baş hesapladığımız zaman gerekli satış adedi bin adetti. Ama biz nakit sabit giderlerini esas alarak nakit başa baş hesaplarsak işletme dokuz yüz adet sattığı zaman nakit sabit giderlerini karşılayarak nakit başa baş noktasına ulaşmış olacak. Vergiden önceki kâr hedefini ise ikinci videomuzda beş bin adet olarak hesapladık. Bu videomuzda nakit sabit giderleri esas alarak hesapladığımız zaman dört bin dokuz yüz adet olarak hesapladık. Vergiden sonraki kârı ikinci videomuzda P bir marka webcam için dört bin yüz yirmi beş adet olarak hesapladık. Bu videomuzda nakit sabit giderler esas aldığımızda dört bin yirmi beş adet olarak hesaplamış olduk. Başa baş noktası ile ilgili üçüncü videomuzda açıklamalarımız burada sona ermektedir. Başa baş noktası ile ilgili açıklamalarımız dördüncü videoda devam edecektir.